Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size kuş yumurta yumurtalarını toplayarak para kazanmayı göstereceğim arkadaşlar. Bu oyunda arkadaşlar kuşlar var gördüğünüz üzere. Bu kuşlar yumurtluyor ve siz bu yumurtaları topluyorsunuz. Şimdi nasıl yapacağınızı size göstereyim. Yanda üç çizgiye tıklıyorum. Şu üç çizgiye tıklıyorum. Tıkladıktan sonra şurada üç tane bölüm var. Yumurta deposu, yumurta satma, günlük bonus. Şurada yumurtalarımızı satmadan önce yumurtaları ne yapıyoruz? Topluyoruz. Yumurta deposu diyoruz. Yumurta deposu diyemedik. Yumurta deposuna tıklıyorum. Şuradan yumurtaların tümünü topla diyorsunuz. Günde bir kez bile yapsanız tamam. Bak başarılı bir şekilde yumurtaları topladınız. Yapmanız gereken başka bir şey var. Her gün gireceksiniz, bunu yapacaksınız. Para kazanmak için. Günde bir kere girin. Mesela gece yarısı girin. O şekilde. Sonra yumurtalarınızı ne yapacaksınız? Yumurtalarınızı satacaksınız. Yumurtaları satalım. Tümünü sat diyor. Tümünü sata tıkladım ve yumurtalarımı sattım. Peki o yumurtaları sattıktan sonra nasıl yapacaksınız? Yumurtaları bu arada arkadaşlar burada fonları çek, fonlara ekle var. Fonlara ekle ve fonları çek. Şu çekilebilir paramız veya kuşları sattıktan sonra şu yukarıdaki parayla şu yukarıdaki parayla kuş satın alıyoruz. Fonlara ekleyle. Şunu da çekebiliyoruz. Payeer cüzdanınız varsa. Bir de bir şey daha var. Günlük bonusunuzu da almayı unutmayın. on iki saatte bir size on ila yüz arası altın coin olacak şekilde size bonus verecek. Ve siz bu bonus sayesinde ne yapacaksınız? Kuşları kuşlar alacaksınız. Ne kadar çok kuşunuz olursa o kadar daha çok para kazanacaksınız. Para çekme nasıl oluyor? Hemen onu da göstereyim. Arkadaşlarınızı davet ederseniz de kazanabilirsiniz. Şurada referans bağlantıları var. Oradan kopyalayıp arkadaşlarınızla WhatsApp, Telegram üzerinden paylaşırsanız kazanmış olacaksınız. Para çekme de arkadaşlar Payeer cüzdanıyla oluyor. Şurada fonlara çeke tıklıyorsunuz. Gördüğünüz üzere Payeer cüzdanınız varsa, yoksa da arkadaşlar Payeer cüzdanı nasıl kurulur YouTube'da yazdığınızda bir sürü video var. Oradan bakıp öğrenebilirsiniz. Ne kadar çok e, fon altınınız varsa o kadar çok para kazanırsınız. Bakalım bin tane altınınız ne kadar paraya denk geliyor? on bin altın topladığınızda bir dolar gibi bir ödeme alacaksınız. Bu şekilde arkadaşlar açıklama kısmına kayıt olma linkini bırakacağım. Oradan tıklayıp kayıt olabilirsiniz. Video izlediğiniz için teşekkürler. Yatırım tavsiyesi değildir.